Peki dijitalleşen dünyada sosyal medya ve mecraları sizce gençleri nasıl etkiliyor?
Yani e, haber hızlı yayılıyor. Bu da bence iyi bir şey. Yani herhangi bir olayda e, atıyorum iki bin on altıdaki darbe olayında bu hızlı yayılıyor. Askeri darbelerde, işte olaylarda hızlı haber aldık mı ona göre yani hızlı karar veriyoruz, hızlı hareket edebiliyoruz.
Haberdar oluyor.
Özellikle Covid döneminde yasaklarda daha çok etkili oldu. Hayatımızı kolaylaştırdı yani.
Peki dijitalleşmenin sizi memnun eden veya korkutan yönleri ne?
E, korkutan yönleri çok fazla haber çıkıyor. E, çoğu da yanlış olabiliyor. Yani bazı haber linkleri oluyor, tıklıyorsun virüs oluyor abi. Şimdi öyle şeyler de olabiliyor. E, kolaylık yöntemleri de dediğim gibi hızlı yayılıyor haber ve e, gençler de daha çok yeni nesil hep e, sosyal medyanın içerisinde olduğu için daha mantıklı hareket edilebiliyor. Daha doğru kararlar verilebiliyor hızlı haber alındığı için. Kolaylaştıran yönleri bunlar yani.
Sizce gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Bence e, üst seviyede ama e, ülkemiz açısından değerlendirdiğimizde diğer ülkelere göre teknoloji olarak yani biraz geride kaldık. Yoksa e, diğer ülkeler gibi daha fazla avantaj sağlansa gençlerimize e, bence çok cevherler var.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun bir Türk genci olarak?
Yani Türkiye'nin genel olarak e, donanımını iyi buluyorum. Yani Türkiye'nin belki de en iyi olduğu konu bu donanım olarak. Evet, gençlerden de ilerisi için ben de çok umutluyum. Donanım olarak Türkiye çok daha iyi yerlere gelecek bence.
Teknofest buluşmalarından gençler nasıl faydalanıyor sence?
Teknofest buluşmalarında gerek ziyaret edenler, e, gerek de proje üretenler açısından çok faydalı bence. Hem hani e, bir buluşmada en azından bilimsel bir şey oluyor. E, gençler üretiyor, yarışma haline geldi mi bu üretkenlik için daha çok çaba göstermeye çalışıyorlar. Yani güzel oluyor gençler açısından da, ziyaret edenler açısından da.
Gençlerin kütüphanelerle ilişkisi ne düzeyde? Mesela hizmete sunulan dijital kütüphanelerden faydalanıyor musun?
Faydalanmıyorum yani Trabzon'daki gençlerin de çoğu faydalanmıyor maalesef. Aslında faydalanmamız lazım da. Sebebi aslında yani biraz hani tabii gençlerin de şeyi var, ilgisi az ama bu ilgiyi arttırmak için de herhangi bir çalışma görmüyoruz yani. Hani ilgiyi arttıracak veya tanıtımı yapılacak. Hani merak eden illaki gidip buluyor ama hani mesela ben ilgi alanım değil. Hani fazla da şey yapamıyorum maalesef, kitap okumuyorum. Ama bunun için de hani bir şey görmüyorum. Beni oraya çekecek bir şey.
Türkiye ile ilgili seni en çok gururlandıran proje ne?
İHA ve SİHA'lar gururlandırıyor. Yani en fayda sağlayacak ve en e, iyi olduğumuz konu ben oralar olduğunu düşünüyorum.